E A Games.
Evet, tekrardan FIFA Mobile'a hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle beraber artık yavaştan F C Online'ı geçiş yapacağız. E, geçiş yapmadan önce tabii ki de e, takımımızda son düzenlemeler yapacağız. E, birkaç oyuncu daha transfer edeceğiz takımımıza. Yani birkaç daha oyuncuyu alacağız etkinlikten. Şimdi isterseniz hemen e, laf uzatmadan oyunumuza geçiş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi hemen şuradan gizemli transferler dedim. Eğer daha fazla FIFA Mobile videosu istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz ve şu an kadromu değiştireceğim. Birkaç oyuncu değiştireceğim ve kadroyu son haline getireceğim. E, son kadro yükseltmesi için de videoyu beğenirseniz sevinirim dostlar. Evet, buradan hemen görmüş olduğunuz gibi Grealish'imizi alalım. Bedava öncü GREALISH yeni sezonda bizimle beraber olacak. Ve geliyor walkout'umuz İngiliz sol kanat ve Manchester City'den Jack GREALISH görmüş olduğunuz gibi. Evet, İngiliz Jack Grealish'imizi aldık, Manchester City'li. Hemen bu da tamamlandı, bitirdik görmüş olduğunuz gibi. Buradan hemen kurucular diyelim. F C Mobile sezon öncesi bir oyuncu daha alacağız görmüş olduğunuz gibi. Hemen buradan e, önemli aşama maçları diyelim. Öncelikle kaptanlık pazu bendimizi alalım artık. E, bütün maçları bitirdik. Önemli aşama maçlarımızı tamamladık ve kaptanlık pazu bendini de aldık görmüş olduğunuz gibi. Captain kaptanımızı seçelim. Hemen şuradan geçiş kısmına gelelim. Evet, e, acaba hangisini alacak diye düşünürken siz de tabii ki de seçiminizi yapmışsınızdır diye düşünüyorum. E, ben tabii ki de Steven Gerrard'dan yanayım. Daha önce de söyledim. E, benim seçimim her zaman GERRARD olacak. Yani e, hem yeni sezonda bir orta sahaya ihtiyacım var hem de Steven GERRARD sevdiğim bir oyuncudur kendisi. Uzun bir süre e, orta saha almam diye düşünüyorum. Evet, İngiltere, M O, Liverpool ve görmüş olduğunuz gibi merkez orta saha Steven GERRARD. Güzel. yüz on altı iken onu da aldık, kadromuza ekledik. Hemen şöyle geri dönelim. Buraya gelelim. Takımımıza girelim. Öncelikle şöyle e, asıl kadromuzu seçelim. Aktif yap diyelim. Evet, artık tek e, ilk on bir olarak bu ilk on bir seçili. Yeni sezonda bu ilk on bir ile bu takım geniyle beraber geçiş yapacağız. Yanlışlıkla benim bir takım genini düşürüp de bırakmayın. E, saymayabilir. Evet, hemen şuradan artık Kvaratskhelia elveda diyelim. Görmüş olduğunuz gibi Kvaratskhelia'yı da değiştirdik. Hemen şuradan yine orta sahaya gelelim. Fofana, Fofana'yı değiştireceğim. GERRARD olacak. Gerrard'la De Bruyne olacak. Fofana'yı e, puan takısını kullanacağım. O kadar yüksek yani oyuncuya ihtiyacım olmayacak çünkü. Pau Torres, aslında Pau Torres'i de değiştireceğim. Pau Torres de aynı şekil. Buraya hemen getirdim onu da.
Çünkü bir takım geni daha arttırıp yüz otuz dokuz gen olduğum zaman pek bir etkisi olacağını düşünmediğim için yüz otuz sekiz gen ideal diye düşünüyorum. Çünkü pek bir fark olmaz bence öyle, çünkü senelerdir oynuyorum ve pek bir fark da olmadı. O yüzden hemen şuradan gelelim. Ee, sanırım şuradaydı. Evet, aynen, önce çalıştır diyelim. Antrenman seviyesini aktar. Şuradan hemen görmüş olduğunuz gibi öncelikle, e, Steven Gerrard'a Fofana'nın derecesini aktaralım. Hemen şöyle aktardık. Evet, GERRARD artık yüz yirmi gen. Evet, GERRARD artık yüz yirmi bir gen olmuş oldu. Hemen şuradan da Pau Torres diyelim. Onu da Nesta'ya aktaralım. Evet, Nesta'ya da aktardık. Dereceyi görmüş olduğunuz gibi Pau Torres'ten Nesta'ya aktardık. Ee, sezon sonu kadromuz böyle olacak. Hemen şuradan başka bir oyuncu daha var mı derken evet, Kvaratskhelia. Kvaratskhelia derecesini Jack Grealish'e hemen aktaralım. Evet, Jack GREALISH de artık yüz yirmi gen oldu görmüş olduğunuz gibi. Hem Kvaratskhelia''dan, e, geni daha yüksek. Evet, kadromuzun şimdilik son hali böyle. E, yine ufak tefek değişiklikler yaparız. Sağ kanat alabiliriz. E, kaleci alabiliriz görmüş olduğunuz gibi. Stoperleri belki yine değiştirebilirim. Onları ayarlarız. Şimdi hemen gelelim şuraya. E, öncelikle bir pazara bakalım. Bu oyuncuları şimdi pazara koysak son gün olduğu için bu oyuncular satılmayabilir. O yüzden ben bunları hemen takasa vereceğim. Takastan yüz on dört yüz on beş gen takası yapacağız. Orada, e, yüz on beş gen çıkarsa, e, daha çok işimize yarayan oyuncular çıkabilir. Belki öncü bile çıkar. Yeni sezonda kullanırız. Hemen şöyle gelelim. E, burada verecek bir oyuncumuz yok. Evet, son durum böyle. E, bin altı yüz on oldu. Şuradan hemen gelelim. Artık binlik takası yapmayacağım. Yani bin, bin puana yüz on altı yüz on yedi takası yapmayacağım. Çünkü öncü vermiyor. Ve buradan en azından, e, daha çok oyuncu alacağız. Hem de öncü çıkarsa bizim işimize daha çok yarar. Ve başlayalım. Bastım. Umarım öncü gelir. Ve evet, bastım. Bakalım kim geliyor. Evet. Estupinyan. Harika. Harika. İşte bu. İşte bu. İşte bu kadar ya. Gerçekten. İşte bunu demek istiyordum ya. Geçen mesela iki bin puan harcadım. iki bin puan gitti yani. Boşuna iki bin puan gitti. O iki bin puanı, e, buradan açsaydım, e, daha iyi oyuncular ka-, çıkardı tabii ki de. Belki, e, Enzo Fernandez falan bile çıkarabilirdim. Bir daha bastım. Bakalım kaç genli oyuncu geliyor ve kim bu? Slo Marsilya'dan Sar olsun. Yine, e, takas veririz. Yapacak bir şey yok. Bir daha bastım. Takas dedim. Bakalım kim çıkacak. Umarım güzel bir oyun çıkar. Bu sefer Frimpong falan istiyorum. Frimpong da güzel olur. Enzo Fernandez olur. Evet, Cezayir. Bensebaini mi? Evet, Bensebaini.
Olsun. Olsun. Bir daha basalım. Umarım öncü oyuncusu çıkar. Umarım Enzo Fernandez ve Estupiñán, e, Estupiñán çıkardık. Frimpong. Yine mi Estupiñán? Ah, evet, Estupiñán'ı çağırdık yine. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine Estupiñán'ı çağırdık. Hı. Olsun. Umarım yüz on beşgen Enzo veya Frimpong. Hadi İspanya. Kim bu? Sağ kanat. Marco Asensio. Evet, yüz on beşgen. Aslında sağ kanat için kullanabiliriz. Bir tane daha açalım. Umarım Enzo Fernandez çıkar. Veya Frimpong. O da iyi olur. Evet. Yine mi Sar? Yine Sar. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Açabileceğiz. Evet. Açalım bir tane daha. Ve bastım. Hadi. Güzel bir oyuncu ver. Arjantin olsun. Avusturya mı? Ve Sabitzer mi? yüz on beşgen. Yani. Yani. Ama biz onu yine takasa vereceğiz. Takas dedim. Kaç tane paket açtım hatırlamıyorum. Umarım Arjantin veya Türkiye. Kim bu? Orta saha. Orkun. Orkun Kökçü. Yani biz önce istiyoruz. Ee, bize evet maalesef sürekli kullanmayacağımız oyuncular veriyor. Güzel oldu. Orkun çıkması iyi ama Orkun'u da vereceğiz takasa. Evet, yeni kalecimizi de alalım bence artık. Şuradan görmüş olduğunuz gibi Nick Pope'u alacağız. Evet, Pope gel bakalım. Ve tamamdır. Pope'u da aldık. Hoş geldin Pope. Şuradan hemen artık Petric'e elveda diyelim. Şöyle Pope'u da verdik. Buraya koyduk. Hemen oyuncular dedim. Ç. Ç'yi de buraya verelim. Ve aktardık transfer fişini derecesine Pope'u yüz yirmi gen yaptık. Güzel oldu. Evet, bu şekilde oldu. Başka değiştireceğimiz herhangi bir oyuncu sağ kanatı aslında gerek yok. Stoperler belki hmm, olursa değiştirebiliriz. Evet, şurada sanırsam aynen. Aynen Pop'un veya kimin boost'u? Aynen Pop'un boost'u. Onu da on yedi yapalım. Görmüş olduğunuz gibi o da tamamdır.
Evet, yüz otuz sekiz geldi. Şimdilik böyle kalalım. Bakalım başka değişen oyuncular olursa değiştiririz. Evet, artık kadromuzun son hali de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Kalede Nick POPE var. Ee, sol kanatta Jack GREALISH var, bedava yine. Yine burada bedava Steven GERRARD var. Burada tabii ki de güzel bir kimya uyumu yakaladılar. İki İngiliz ve İngiltere Ligi'nden. Görmüş olduğunuz gibi forvette Cristiano RONALDO var. Önemli bir isim Cristiano RONALDO ve sağ kanatta Mohamed SALAH. Ofans orta sahada NEYMAR. Yine NEYMAR Junior. Retro Yıldız görmüş olduğunuz gibi. E, burada sağ M O'da tabii ki de Kevin DE BRUYNE var. Burada görmüş olduğunuz gibi NESTA ve Saliba ikilisi. Ayrıca Saliba ile Benjamin White görmüş olduğunuz gibi ikisi de Arsenal'den. Burada da böyle ikili yapmış oldular. E, tabii ki de sol bekte de Roberto CARLOS var. Yine bir efsane daha. Burada da efsane üçlüsü olmuş oldu. Gerçekten güzel oldu. Kadronun son hali bu. E, yüz otuz sekiz gen. Tabii ki de yüz otuz sekiz gen. E, neredeyse para yatırmayanlara göre yani bayağı bir yüksek. Yani para yatıranlara göre de yakın bir gen oldu. Yani onlara biraz yakın oldu. Tabii ki de para yatırsam daha yüksek olabilirdi. Ama bu kadar yani olan bu. E, burada görmüş olduğunuz gibi hemen şuradan hatta şöyle diyelim. Şöyle programlar dedik. Kurucular dedik ve görmüş olduğunuz gibi burada bir, iki, üç, dört, e, burada bir oyuncu daha olması lazım ki onu göstermek. Çünkü GERRARD ikon olduğu için gerçekten güzel olacak. Görmüş olduğunuz gibi GERRARD da burada. Tam beş tane öncü oyuncu bence güzel. E, tabii ki de sağ beke Frimpong e, ve orta saha içinde yine Enzo Fernandez çıkarsa güzel olurdu. Umarım çıkarız. E, hemen şuradan size göstereyim hatta. Kurucular etkinliğinde biliyorsunuz çok az yapacak bir şeyimiz kaldı. Coins'imizi bitirdik. E, cevherimiz de tabii ki de e, bayağı bir az kaldı. Yani artık en son bir paket daha açarız gibi gözüküyor. Onda da artık pek işimize yaramaz. Buradan görmüş olduğunuz gibi hemen kulüp kurma kısmına geldim. Burada görmüş olduğunuz gibi artık sezon bitene kadar yetişirsek, ki bence yetişir gibi. E, yine buradan yedi yüz puan yapıp burada yüz on dört gen oyuncu e, paketi açacağız ve umarım buradan da Mpanzu çıkar. Çıkarsa altıncı oyuncumuz olur. altıncı öncü oyuncumuz olur. Yeni sezonda kullanacağımız oyuncu. Ve burada görmüş olduğunuz gibi çıkmazsa da yine takasa veririz ve burada da Roberto Firmino var. E, bundan da tabii ki de takasa verip beş yüz puan da oradan alacağım. Bunların dışında görev modumuz var. Görev modunu da oynarım artık. E, sezon sonu gelene kadar neredeyse bir e, dört gün bir şey kaldı. Onlarla da artık son burada bir iki paket daha açıp e, finali yaparız. E, umarım buradan isteğim artık bir Enzo Fernandez e, veya Frimpong'dan birini vermesi gerçekten güzel olur. Vermezse artık bir çaresine bakarız. Yeni sezona kadromuzu yavaştan kurarız.
Evet, bu kadardı. E, kadromuzda burada. Final hali bu. Son hali neredeyse bu yani. Enzo Fernandez çıkarsa bir De Bruyne'i değiştirebilirim belki. Onun dışında Frimpong çıkarsa burada Benjamin White'ı değiştirebilirim. Yani bu kadar. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla bu tarz FIFA Mobile videoları istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Eğer kanala abone olmadan bu videoyu izliyorsanız kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Hem de sizin için daha iyi olur. E, çünkü bildirimleri açtığınız zaman kanala abone, kanala abone olduğunuz zaman erkenden videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet, bu kadardı. Başka bir video fikirleriniz de varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve eğlenmeniz dileğiyle.